I've been saying it long time ago. This, uh, city, these people, these fans, they are into football. And when you get to Trabzon, you
Çok mutluyum aslında, daha önce verdiğim röportajlarda hep bunu ifade etmeye çalışmıştım. Çünkü bu şehir, bu insanlar, bu taraftar grubu futbolun direkt içinde. Trabzonspor'u içlerinde hisseden insanlar ve futbolun her zaman içinde olan insanlar. Trabzonspor'u ne kadar sevdiklerini, Trabzonspor'un ne kadar kazanmasını istediklerini biliyoruz. Kaybettiğimiz maçlara dahi her zaman kazanabilmemiz için ellerinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorlar ve bu sene biz de şampiyon olarak bu mutluluğu onlara vermiş olduk. Şampiyonluğumuz asla tesadüf eseri gelen bir şampiyonluk olmadı bizim adımıza. Çünkü bunun uğruna çok savaştık ve bu şampiyonluğu da gerçekten hak ettiğimizi düşünüyorum ben. Çünkü onları mutlu edebilmek adına, taraftarlarımızı mutlu edebilmek adına biz de elimizden geleni yapmaya çalıştık sezon boyunca.
We are, <clears throat> it's difficult to say that it's done after one game.
Aslında herhangi bir maçtan sonra, kazandığınız maçlardan sonra dahi evet bu iş bitti demek, şampiyon olduk demek çok kolay değildir. Çok da doğru da değildir belki de ama eğer bir maç söylememi isterseniz benim düşüncem içeride oynadığımız Konyaspor maçı. Çünkü o maça çıkarken biz lider, Konyaspor'da ikinci durumdaydı. Bizimle beraber kupayı kazanma mücadelesi veren takımlardan bir tanesiydi. Ama o maçı kazandıktan sonra gerçekten ben de şampiyon olabileceğimize inanmıştım. Çünkü çok önemli bir maçtı. Bizim için önemli bir dönüm noktasıydı o maç.
Uh, I had this song before. Uh, someone from Nigeria did it for me from my city. You know, uh,
Nijerya'da bir arkadaşım yapmıştı. Benimle aynı şehirde yaşayan Acabula bölgesinde bir getto kasabası belki de orada benimle beraber yaşayan, aynı bölgede yaşayan arkadaşlarımdan bir tanesi benim adıma bu şarkıyı yazmıştı. Bu şarkıda bildiğiniz gibi zaten Trabzonspor şampiyon sözleri de geçiyor. Ama biz henüz şampiyon olmadan dahi çok seneler öncesinde bir arkadaşım benim adıma böyle bir şarkı yapmışsa şampiyon olduktan sonra da bu şarkıyla beraber sahneye çıkmalıyım diye düşündüm. O yüzden bu şarkıyı te- tercih ettim.
big difference. Uh, very huge difference.
Arada çok büyük bir fark var aslında, böyle ifade edelim. Çünkü çok şey gördüm, çok şey öğrendim, çok şey tecrübe etme fırsatım oldu. iki bin on sekizde gelen benle şu an yanınıza duran iki bin yirmi iki yılındaki ben arasında çok büyük bir fark var. Dediğim gibi çok şey öğrendim, çok şey de tecrübe etme fırsatı buldum.
The w-, w-, when I'm during the season, I don't like
Sezon devam ederken ben işimden dolayı aslında çok fazla bir şey katmayı seven biri değilimdir hayatıma. Çok düz yaşamaya çalışıyorum çünkü genelde evden sizin de bahsettiğiniz gibi işe gelip işten de sonra tekrar antrenmanlardan sonra evime gitmeyi tercih ediyorum. Çünkü bu iş içinde olduğumu düşünüyorum ve bu işi de en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Daha önce de bahsettiğim gibi Trabzon bir futbol şehri. Eğer buradaysanız, Trabzon'daysanız biliyorsunuz ki futbol oynamak için buradasınız. Ben de dolayısıyla işimi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Çünkü burada olduğum dönemlerde işime herhangi bir şekilde zarar getirecek bir durum oluşturup burada kulübede kalmak ya da herhangi bir şekilde oynamamak ya da takıma yardımcı olamamak gibi durumla karşılaşmamak adına özel hayatımda çok fazla bir şey yapmıyorum aslında. Belki de çok sık, çok sık olmasa da arada bir süpermarkete gidip ve onun dışında da antrenmanlar bittikten sonra Evine gidip yemek yiyip uyuyup dinlenmeyi tercih eden birisiyim. Özel hayatımda çok fazla bir şey yok aslında.
Yeah, like I said before, you know, I'm used to Trabzon. I've lived here for four years.
Daha önce de ifade etmiştim aslında dört yıldır buradayım. Buraya alışmış durumdayım. Buradaki insanlara, buradaki taraftarlara, herkese alışmış durumdayım. İnsanlar bana çok iyi davranıyor sokağa çıktığımda. Tabii ki sokağa çıktığınızda sizi en mutlu eden şeylerden bir tanesi insanların sizin oynadığınız futbolu, onlara yaptığınız, takımlarına yaptığınız katkıyı takdir ediyor olmaları. Bunu da görmek beni çok mutlu ediyor. Bazı anlarda insanlar benim hakkımda yanlış fikirlere sahip olabiliyorlar. Çünkü ben çok fazla konuşmayı tercih eden, çok fazla röportajlar veren biri değilimdir. Özel hayatımda da böyleyim aslında. Tercih ettiğim şey futbolumun benim adıma konuşması. İnsanlar çünkü hep onu söylerim. Ben insanların bazen yaptığı işler kendi ağızlarından daha fazla konuşmalıdır. Aslında işler göstermelidir, anlatmalıdır. Benim durumum da böyle. Buradaki dediğim gibi görüşmeler ben Trabzonspor, ben ve başkan arasında devam ediyor. Tabii ki burada mutluyum, kalmak istiyorum ama dediğim gibi görüşmeler var. Görüşmelerin sonunda neler olacağını hep birlikte göreceğiz zaten.
Yeah, I have a good uh, relationship with him. You know, he's a great guy and also a good.
Evet, hocamızla gerçekten çok iyi bir ilişkimiz var. Kendisi çok iyi bir insan. Aynı zamanda da çok zeki birisi. Çünkü gördüğünüzde de harika bir insan olduğunu görebiliyorsunuz zaten. Her maçtan önce size neler yapmanız gerektiğini, rakibin neler yapacağını, maçta neler olacağını bir bir anlatan bir tanesi. Onun adına da çok mutluyum. Şampiyonlukta birlikte hep beraber bütün şehir çok mutlu oldular. O harika bir insan.
Yeah, I just want to tell the Trabzonspor fans that. Uh,
İnsanlara, taraftarlarımıza şu mesajı vermek isterim açıkçası. Nwakaeme sizi seviyor ve Nwakaeme bu takımı seviyor. Daha önce dediğim gibi aslında insanların konuştukları şeyleri duyuyorum. Benim hakkımda söylenen şeyleri duyuyorum. Güzel şeyler de var. Örneğin insanların bana söylediği şeylerden bir tanesi, top senin ayağına geldiğinde stadyumda taraftarlar ayağa kalkıyorlar ve bu insanların senin bir şeyler yapabileceğini biliyorlar. Ve bunu duyabilmek gerçekten bir oyuncu için çok önemli, çok güzel şey. Beni çok mutlu ediyor. Ama dediğim gibi hakkımda söylenen bazı şeyler de var. Önemli olan şeyin para olmuş olması gibi. Çünkü ben böyle birisi değilim. Asla hayatım boyunca parayı konuşacak son insanlardan bir tanesiyim. Sevgi ve saygının paradan çok daha önemli olduğunu biliyorum. Sorunumun para olduğunu söyleyenler olmuş. Benim parayla asla böyle bir ilişkim yok. Böyle bir sözü asla ifade etmedim zaten. Yakındaki insanlar beni tanırlar. Benim nasıl biri olduğumu bilirler. Para, sorunumun para olmadığını, her zaman sevgi ve saygıyı her zaman paranın önünde koyduğumu bilirler. Paradan, parayla etkilenebilecek son insanım. Bunu ifade etmek isterim sadece. İnsanların bunu bilmesini isterim.
Böyle bekliyor.